Bugün sizinle birlikte hayatınızda ilk kez göreceğiniz tuhaf şeylere bakacağız. Ay, böyle bir alanda hayatta yüzemem. Aramızda gerçekten böyle tavanda yüzebilecek insanlar var mı çok merak ediyorum. Aşırı gergin bir ortam ya. Ve biri tam tavanın tepesinde duruyor. Korkunç. Nasıl? Mozzarella peynirinden bir düğün pastası mı yapacaksınız? Evet, nasıl oldu ya o öyle? Ha, direkt peynirli pasta. Birbirinize peynir yediriyorsunuz mu acaba? Cheesecake mi o? Tuhaf, evet, ilk kez gördüm böyle bir şey. Bu neymiş? Oha, rengi değişen bir çiçek mi? Ne diyorsun? Sarı şu an, evet. Çok da güzel bir çiçek. Zambağa benziyor. Aa, içinde bir şey var. Garip bir renk. Ne bu ya? Aa, ne? Oha! Turuncuya döndü. İnanamıyorum. Bunun adı ne acaba? Aşırı zambağa benziyor. Zambak mıydı? Hibisküs mü? İkisinden biri. Oha, kıpkırmızı oldu bir de. Kaç defa renk değiştirebiliyor bu çiçek? Mavi oluyor mu acaba? Çok merak ettim bak şimdi. Sıcaklığa göre mi değişiyor acaba? Bunlar balık mı? İnanamıyorum. Yatağın altında böyle bir şey mi buldun? Nasıl ya? Ha, bir kolonyanın içinde bu tarz şeyler varmış da gerçekten ne olduğunu anlayamadım. Bu nasıl bir şey ya böyle? Ben balık olarak gördüm ama. Bu patatesli bir şey mi? Sanırım ben böyle bir şey görmüştüm. Ya patates ya elma dilimleri. Gerçekten çok garip görünüyor. Nasıl yiyeceğiz? Bence hepsini kopar abi. Öyle yiyemeyeceğim belli yani. Burası resmen bir peri odası değil mi? Şu hale bakın. Her yerden simler, renkler. İnanamıyorum. Bu kadar fazla renk zehirlenmesinde ben bu odada yaşayamazdım herhalde ya. O renkli camlar zaten muazzam. Şu an kedi sanırım cenneti yaşıyor ya bu odanın içinde. Çok fazla pembe. Disko topu falan da var. Tam bir peri kız odası ya. Böyle bir odaya sahip olmak ister miydin yorumlara? Oha. Poşeti mi çekiyor altından? Nasıl başarıyorsun bunu? Nasıl hüp diye çekiyor öyle? Sanırım bu hızlandırılmış video ya. Evet, öyle yapıyorsun, alıyorsun değil mi? Nasıl? Hayır, gerçek işte. İnanamıyorum. Kırma. Çok heyecanlı. Demek ki aşırı hızlı çekmesiyle oluyor. O, bunu çekemezsin ya. Çok zor. Oha. Ne? Kahve makinesi. Oha ya. Aramızda böyle yetenekleri olanlar var mı? Pilavın içinden bir taş mı bulduk? Bu ne? Ne yiyeceğiz biz? Bu ne bir şey? Nasıl bir şey bu? Ben anlamadım hiç. Gerçekten ne bu ya? Aa, Snoopy çıktı içinden. Snoopy'nin kafası çıktı pilavın içinden. Ne alaka? Diş kırar bu. Oha. Şu an sanki hipnotize oluyor gibiyim. Bu nasıl bir ortam ya böyle? Aşağıda su mu var?
Şu an burası bir düğün alanı. İnanabiliyor musunuz böyle bir düğün yaptığınıza? Oha, ablaya bak. Ama aşağıda sanki su var gibi. Nasıl bir şey ya? Cam zeminler mi yapmışlar? Ne yapmışlar? İnanamıyorum. Abla kendini özgürlük heykeli yapmış. Hadi bakalım meşalen nerede? Işığı falan var. Evet. Çok iyi olmamış mı? Ben bayıldım. Abi de I love New York tişörtü giymiş. Aynen, sevdiğini anladık. Evet. Deniz kızı deniz kızı olalı böyle payetler görmemiştir herhalde. İnanamıyorum. <laughs> Şu an kendini deniz kızı yapmış teyzem. Işıkta parıldıyor mu? Ne oluyor? Flash tutunca mı olacak? Oha, harbi parıldıyor mu? Çok merak ettim. Işığı kesiyor. Nasıl ya? Aa! İnanamıyorum. Gerçekten deniz kızıymış teyze. Oha! Hiç beklemezdim böyle bir şey. Peki saçınızı bu bitkiyle yıkadığınızı söylesem ilk tepkiniz ne olurdu arkadaşlar? Bilmiyorum ya. Neden yıkıyoruz ve o bitki ne işe yarıyor yani? Peki ablanın göz bebeğinin akmış olması. Şuna bakın. Ve aynı akıntı kedisinde de var. İnanamıyorum. Kedim başka bir hayatta sendin herhalde. Hayatınızda böyle bir manyetik oje gördünüz mü? Ojeyi sürüyorsun ve manyetik bir şeyi onun yanında tuttuğun zaman rengi değişiyor. Şuna bakın. İlk sürdüğümüz anda sanki daha farklıydı ve şu an bayağı farklı. Işıl ışıl. İnanamıyorum. Resmen katmanlaşmış bir tırnak gibi ama güzel. Tencereyi ikiye böldünüz. Neden? Foto çekmek için mi? Telefonu. Ah. O telefonu inşallah bozulmamıştır ya. İnanamıyorum. Bu nasıl bir çekim şeyi böyle? Şu hale bakın. Sırf foto için tencereyi bölmeniz şaka mı ya? Vay canına. Sanırım bu bir reklam videosu falan. Evet. Bir sürü yeşil toka buldum ve garip bir tarz. Ben yaparım. Böyle bir tarz okey diyorum. Vallahi çok hoşuma gitti. Ama biraz ağırlık yapabilir o saçlar. Ha, bunu devam ettiriyoruz bir de. İşte bunu yapamam. Bunu yapabilecek vaktim yok. İnan bana. İlk baştakini yapabilirdim sadece. Çok fazla ağır olacak o kafa. Gerçekten. Aa, ne kadar garip oldu. İnanamıyorum. Sanki şu an gerçekten bir bilim kurgu filmine gidecekmişiz gibi. Ne bu? Bu ne ya böyle? Bu bir hayvan mı? Ben anlamadım bunu. Ne izledik ya biz? Oha. Ninem hiçbir şey yapmadan yüzebiliyor. Nasıl? Tamam, su kaldırır da havuzun suyu da kaldırmıyor diye biliyorum ben. Yani çok fazla kaldırmaz. Ama teyzem vallahi ayak çırpmadan yüzebiliyor. Oha, gökyüzüne çekebilen biri mi?
Şuna bakın. Burada nasıl bir foto çıkacak? Bak şu an aşırı merak ettim. Lütfen fotoyu gösterin bize. Niye göstermediniz? İnanamıyorum. Eğer kemoterapi alıyorsanız parmak izleriniz zamanla yok oluyormuş. Şuna bakın, parmak izi yok. Oha. Bu nasıl bir kıyafet böyle? Gerçekten bu ablanın kıyafeti bizim salondaki kristal lambanın aynısı. Sanırım ondan yapmış bu da. Abla ağırlık yapmaz mı ya o sana? Ama parıl parıl parlar eğer güneşe çıkarsa. Neymiş bu şimdi? Aa! Nasıl ya? Bu bir leke çıkarıcı kalem mi? İnanamıyorum. Nasıl yaptı bunu? Sihir gibi. Çok iyi değil mi? Saç ucuna ne yapıyorsun? Bir krem mi? Ne alaka? Aa, saçı kırıldı. Hayır, birleş... Aa, ne? Allah aşkına o krem neymiş bize bir söyleyin ya. Resmen saç kırığını 2 saniye içinde düzleştirdi. Evet, sanırım şu an Simpson karakteri mi yapıyoruz? Herhalde evet. Oradaki kadın karakteri yapıyoruz, anneyi. Oha, saça bakın. Nasıl ya? Şuna bakar mısın? Aynısı oldu bu arada. O bombeleri bile yaptı. Küçükken aramızda bunu yapmaya bayılanlar var mıydı? Ben kesinlikle bayılırdım. Çıkarırdım, bir daha geri takamazdım oteli ya. Ve abla da dudağına ne yapmış? İnanamıyorum. Ay acıdı var ya, oraya kadar nasıl geçirdin? Resmen defterin zincirini piercing gibi kullanmış. Oha. Ne? Evin içinde kocaman bir iskelet heykeli mi var? Biraz ürkünç ama iskeletleri severim. İsterdim böyle bir heykel. Bu ne? Aa, bir sürü oyuncağı bunun içine yapıştırmışlar. Neden peki? Ne? Böyle bir saç tokasına ihtiyacım var herhalde ya. İnanamıyorum. Biraz gergin. Bu ne? İnşallah onu yemeyeceğizdir ya. Ay, yosun bağlamış. Sanırım bir termosun içinde su mu unuttun? Bayağı yosun çıkmış o suyun içinden. Bir yıl açmadın herhalde. Bu ne? Yıldız. Yıldız şeklinde toprak mı? Allah'ım bayıldım, bu ne kadar güzel bir şey. Nereden buldun bunu ya? Ne oluyor şu an? Balık mı bu? Balık neden böyle bir hareketler sergiliyor? Hayır, istiridye bu. En tepeye çıkmış, oradan intihar etti. Evet, AVM'de bir kirpi mi? <laughs> Ve gittiğin her yere götürüyorsun ha. Ne kadar tatlı ya. Evet, hadi bakalım. Düğün botu tasarlıyorsun. Aa, bacağın kırık. Ve sen de düğün ayakkabısını bu şekilde tasarlıyorsun. Çok mantıklı bence. Gayet güzel olmuş. İnanamıyorum işte. Sanat diye ben buna derim ya. Ablama bak be.
Resmen şu an duvar kağıdı yapıyor. Muazzam. Vallahi bayıldım. İnsanlar akıntıya mı kapılmış acaba? Hiçbiri tepkisiz bir şekilde akıyor gidiyor da bilemedim yani. Made in Kore. Ne ki bu? Jelatin gibi bir şey. Ne bu? Hiçbir şey anlamadım ben. Kumaş mı bu? Jelatin görünümlü bir kumaş. Peki bunu nasıl yaptınız? İnanamıyorum. Nasıl olabilir böyle bir şey? Pastanın içinde resmen bir büyücülük var ya. Evet, annenin ruj koleksiyonu. <laughs> Bir şey diyeceğim. Anneler niye rujları bu şekilde sürüyor? Resmen ruju yiyorlarmış gibi değil mi? <laughs> Ama çok tatlı ya. Garip vallahi, kendilerinden rujdan sanat eseri yapmışlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte hayatınızda ilk kez göreceğiniz tuhaf şeylere baktık. Sen bu videoları daha önceden görmüş müydün? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.